Yani çok güzel bir şey. İnsanların bunu tanıması, fosilleri öğrenmesi, çok alışveriş merkezinde başka bir ortamda olsa hiç kimsenin haberi olmayacaktı böyle bir şeyden. Çok güzel bir şey yani. Tanımış olduk. Fosilin, fosil biliminin ne olduğunu görmüş olduk. Çok teşekkürler böyle bir şey yaptığı için. E, fosillerin arasında çoğu günümüzde yaşayan canlılar. her birinin örneğini görmüş oluyoruz yaşamız yaşamımız boyunca. Peki Fosillerle şu anda yaşayan canlılar arasında fark gözlemlediniz mi? Aynı canlılar. Herhangi bir evrim, bir başkalaşım olmadığını açıkça bu bilim sayesinde öğrenmiş olduk. Ben bunu ilk defa görmüş oldum böylece. Çok mutlu oldum yani böyle bir şey gördüm. Evrimin olmadığını net olarak inanmış oldum yani. Kesinlikle herkese tavsiye ederim böyle bir şeyi. Öğrenmelerini, herkesin öğrenmesini isterim yani.